Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda yağmurun kaçırılması ile ilgili Dila Kent Hayat filmi izleyeceksiniz. Çok güzel video oldu. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup zil butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün Dila Kent ile ilgili yeni bir video, kişilik testleri, sürpriz kutuları, hayat hikayeleri yayınlıyorum. Siz de abone olup bildirimleri açarak ailemize katılın. Eğer sen de Dila Kent ile ilgili videoları seviyorsan hadi şimdi aşağıdan kanalıma abone ol ve her gün Dila Kent hakkında yayınladığım videolardan haberdar ol. Yaptıysan hadi şimdi videoya geçelim. Yapmadıysan videoyu durdur ve yap. Hadi şimdi başlayalım. Sabah olmuştu ama hala Yağmur uyuyordu. Bugün başına geleceklerden, kaçırılmasından hiçbir şey bilmiyordu. Dışarıda dolaşan hırsız camı açık görüp hemen Yağmur'un evine girmek istedi. Hırsız cama yakınlaşarak içeri baktı. İçeride Yağmur'u görmeyip, ses duymayıp içeriye girmeye karar verdi ve içeriye girdi. Evden gelen garip seslere uyanarak Yağmur hemen elini ve yüzünü yıkamaya gitti. O sadece bunların evden gelen garip seslerin rüya olduğunu düşünüyordu ama her şey gerçekti. Elini ve yüzünü yıkadıktan sonra Yağmur kendine yemek yapmaya gider. Yemeğini yapar ve yemeğe başlar. Yemeğini yedikten sonra Yağmur kendi kanalına bizim için yayınlayacağı videoyu yapmaya başlar. Bu video Yağmur Kaya'nın Normal Bir Günü isimli bir videoydu. Ve sonunda Yağmur videoyu yapar ve kendi kanalında yayınlar. İşte her şey o videodan sonra başlar. Hırsız evde daha fazla garip sesler çıkarmaya başlar. Yağmur bu garip seslerin daha fazlalaştığını gördükte korkmaya başlar ve hemen saklanarak ne yapacağını düşünür. Ve telefonunu alarak Dila ablasına yani kuzenine haber vermek ister. Ama telefonu Yağmur'un odasındaydı. O yüzden saklandığı yerden çıkarak odasına gitmeli ve telefonunu almalıydı. Ama bu çok tehlikeliydi. Ama o telefonunu almaya gider. Aniden evdeki tüm ışıklar gider. Yağmur çok ama çok fazla korkmaya başlar.
Ama kendi kendine ben korkmamalıyım, ben güçlüyüm, hemen telefonumu alarak kuzenime haber vermeliyim diyordu. Sonunda odasına ulaşır. Odasının kapısını açarak içeriye girmek ister. Ama içerisi çok karanlıktı. Birazcık daha korkmaya başlar ama cesaretini toplayarak içeri girer. Ve Yağmur telefonunu almayı başarır. Hemen telefonunu alarak Dila ablasına yani kuzenine mesaj yazmaya başlar. Şimdi sizlere Dila Kent'le Yağmur Kaya'nın yazışmalarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ama arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğim. Bu videoda olan tüm her şey kurgudur. Yani hiçbir şey gerçek değildir. Yağmur gerçek hayatta kaçırılmadı. Sadece bu video eğlence amaçlı yapılmıştır. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız hemen şimdi aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki tüm videolarımdan haberdar olun. Her gün Dila Kent hakkında yeni video kanalımda olacaktır. Hadi şimdi sen de abone olarak ve bildirimleri açarak koskocaman her gün büyüyen ailemizin bir üyesi ol. Sen de Dila Kent hakkında videoları seviyorsan şimdi abone ol, bildirimleri aç ve tüm Dila Kent hakkında videolarımdan haberdar ol. Şimdilik hoşça kalın.